Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün Minecraft Survival 1.17 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde kocaman bir otomatik tavuk farmı yapmıştık. Ancak küçük bir kötü bir haberim var. Tavuk farmımız çalışıyor. Bu iyi haber aslında. Ama kötü haberde tavuk farmının kulübesi yanmış. Nasıl yanmış? Birisi mi yakmış? Bu lavdan dolayı mı yandı? Hiçbir fikrim yok. Yani evet, üzücü oldu bu birazcık. Şurası açıktı. Şu an bak tam şurada bir tane cam var şu arada. O aradaki camı koydum. Belki ondan kaynaklı bak tam üstü kapalı. Üstü açık oranın. Üstünü kapattım. Belki üstü açık olduğu için bir yere lav sıçramış olabilir diye düşündüm. Bilmiyorum ama çok da önemli değil. Bunu tekrardan yaparız hemen hızlı bir şekilde. En önemlisi burada bunlar çalışıyor. Neredeyse iki stek pişmiş tavuk etimiz ve bir sürü tüyümüz olmuş. Bu tüyler de bize lazım olacak okla yapmamız gerektiğinde. Ve bu çubuk nereden gelmiş bilmiyorum. Kalsın şimdilik burada bir stek tavuğumuzu alalım, biz bunu yiyelim. Bu kulübeyi düzelteyim bu bölümde. Zaten bu kulübe yapışımı görememiştiniz. Çünkü neydi? Video bozulmuştu. Videoda bir daha yapmış oluruz bu kulübeyi de. Ek olarak bir tane gizli oda yapmak istiyorum ama gizli oda gördüğünüz böyle basit gizli odalar gibi bir oda olmayacak. Gizli oda puzzle gibi bir şey olacak. Bir önceki serimizde kamp ateşinden gizli oda yapmıştık. Kamp ateşini yaktığında gizli bir oda açılıyordu. Çok güzeldi. Bunda da ona benzer bir şey yapmak istiyorum ama bu sefer evimde yapmak istiyorum. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Hani puzzle gibi olacak. Gizli odanın içinde gizli oda olacak. Böyle havalı bir şey olacak. Ve ek olarak da birazcık madene girmek istiyorum tekrardan. Çünkü bir tane iki tane elmasım var sadece. Yetmez. Yani kazmam kırılmak üzere bile hatta. Ve 30 level olup bir tane daha kazma yapıp ona bir şey basmam gerekiyor. Şimdi şu kulübeyi aradan çıkarayım ben diye düşünüyorum. Kulübeyi aradan çıkardıktan sonra gizli odayı yapayım. Gizli oda için yeteri kadar redstone'um varsa herhalde, bilmiyorum. Umarım yeter. Birazcık oduna ihtiyacım var sanırım ya. Elimdeki odunlar yetmez. Yok yani, odunum yok. Sıfır. Şu tarafa gideyim, birazcık daha odun kasayım. Şu kulübeyi düzelteyim. Ayıp olmuş yani, bu kulübe niye yandı durduk yere ya? Üzücü. Oo, burada pembe bir şey var. Merak ettim neymiş, dur bakalım. Bir de aklıma bir tane tuzak geldi. Birisine tuzak kurmayı düşünüyorum bir sonraki bölümde falan. Ona da bakacağım. Benim evim lan bu. Lan bu benim evim. Benim evime ne yapmışlar? Lan burası benim evimdi. Bu benim evim pavyona dönüşmüş. Lan benim evim niye pavyon yaptınız? Dur buraya şey koyacağım. Ben buradan kira alırım bu arada. Benim evimi pavyona çevirmişler lan. Öyle benim evimi bedavaya kullanmak yok. Ben burayı kullanacaktım. Hemen buraya yazalım. Burası benim evimdi. Ben Berk Muhammet. Kimin pavyonu bilmiyorum ama kiramı bekliyorum. Bu arsa beleş değildir. Belediyeden izin almadan evim yıkılmış. Ya davalık olacaksın ya da bu arsanın parasını ödeyeceksin. Ben şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, benim evim çalındı şu anda ya. Birisi benim evimi çalmış. Girişler ücretliymiş bir de. Evet, evimi yıkmışlar arkadaşlar. Ayıp. Gerçekten ayıp. Benim evimi yıkmışlar. Ben o evi kullanacaktım. Ben şey yapacaktım. Hatta kaç bölümdür söylüyorum. Şuradan buraya gelen bir tane köprü yapacaktık arkadaşlar. Evimi yıkmışlar. Evimiz değil, hayallerimiz yıkıldı. Upuzun bir köprü yapacaktım ben. Gerçekten hayallerimizi yıkmışlar.
Bu piramite yine bir şeyler oluyor. Bak şuraları da kazmışlar. Bu piramitten bir şeyler çıkacak. Ben merak ediyorum bu piramidin sonucu nasıl olacak. Umarım tavuk farmım bir daha yanmaz. Öyle ümit ediyorum. Yoksa sıçtık. Umarım tıpatıp aynısını tekrardan yapabilirim ya. Nasıl yaptım hatırlamıyorum çünkü. Şu çatısını daha doğrusu. Bu diğer tarafları kolay da. Şimdi şunu nasıl yapıyorduk? Ha şöyle geliyorduk, tamam. Şu şekilde bir gıdım dışarı doğru gelmesi lazım. Böyle mi yapıyorduk lan burayı? Yok, burayı şöyle. Hah tamam. Sanki öncekisinin tıpatıp aynısı değil ama bu da güzel oluyor herhalde. Ha dur, şöyle yapıyorduk, tamam. Hatırladım, arkayı yanlış yaptık. Şurayı yanlış yaptık. Abi şimdi hatırladım. Videodan baktım nasıl olduğunu. Unutmuştum. Şu şekilde geliyorduk. Çatıda. Sunucuda çok lag var bu arada şu anda ya. Tamam, böyle bir şey olması gerekiyordu. Şimdi de şuraları kapatıyoruz. Ha, bir adım daha gelmesi lazım. Şöyle. Burası nasıl lan acaba? Nasıl yapmıştım buranın önünü? Galiba direkt dümdüz kapatmıştım ya. Tamam, sanırım kulübeyi tamamladık. Şunları da koydum mu? Kulübe tamamlandı sayılır. Bir de şey, resim ve tabela almam lazım. Bunları da koydum. Tamamdır. Tekrardan aynı kulübeyi 3. kez yapıyorum bu arada. Bir kere video bozuldu. İkinci kez yaptım. Ondan sonra lavla yandı. Üçüncü kez yapıyoruz şimdi. Çok iyi. Umarım daha fazla tavuk et verirsiniz. Hemen şu tabelasını ve şeyini de koyayım. Resmini de koyayım. Sonra gerçek işlerimize bakalım. Bu ne lan? Lan bunu ben koymadım. Ne oluyor benim eve? Benim evime ne oluyor? Bir tane evin pavyona dönüşmüş. Bir tane evde tabela var. Bir tane kulübem yanmış. Ne oluyor benim evime ya? Bu ne ya? Uğursuz sancak. Bunu kim verdi bana? Kesin Vales vermiştir ha. Vales'e uğursuz sancak veriyorum ben de. Balık adam, Yunus adam. Artık uğursuzsun. Bana yün lazım ve yünüm nasıl yok bilmiyorum. Biraz yün toplayalım. Laz'da bir sürü yün vardı sanırım. Ondan alalım. Merhaba koyunlar. Merhaba koyunlar. Sizin kendinize hayrınız yok. Bir sürü yününüz var. Şöyle sizi kırpayım da bir kendinize gelin. Bir rahatlayın. Bu sıcakta olur mu böyle? Ha, <laughs> biz tek topladık bile. Hadi gidelim. Kasapta neler var bugün? Oo, kasap boş bugün ya. Bu ne? Burada da yumurta var, burada da yumurta var. Nasıl oluyor? Neyse, ihtiyacımız yok artık. Ay, 2 dakika adım attım, orada bir sürü yumurta gelmiş bana. Alın size arkadaş getirdim. Bir tane daha arkadaş ben de ekeyim buraya. Şöyle bir tane böyle, bir tane böyle. Birine yumurta, birine tavuk koyalım. Ve crafting table vardı lan burada. Heh. Şimdi resmi yapmak için şöyle yapmam lazım ki resim gelsin. Aynen, aynı resim geldi hatta. Umarım bir daha olmaz. Umarım. Şimdilik kalsın her şey böyle olduğu gibi. Şimdi asıl işimize koyulalım. Şimdi buraya gizli bir oda yapmak istiyorum. Ama gizli odanın içinde gizli oda olacak. Yani öncelikle şuradan bir yerden bir oda açılsın, tamam mı? Fırından mı açılsa?
Tahtadan mı yapsam? Tahtadan yapsam daha güzel olur sanki. Bak şimdi. Şimdi burası böyle gözükecek olduğu gibi. Ve ilk kapımızın açılması için şu ikisi açılsın. Hatta şu ikisi açılsın şöyle şuradan, tamam mı? Ve ben buraya bir tane eşya çerçevesi ve bir tane crafting table koyacağım. Eşya çerçevesi ve bir tane de crafting table. Bu crafting table'ı her çevirdiğimde bu kapı açılacak. Böyle bir şey geldi şimdi aklıma. Bu kapı açılacak. Buradan gireceğiz. Bu odaya girdikten sonra da nota bloğu yapabilirim. Nota bloğuyla olabilir ya da daha iyisi, dur daha iyisini yapacağım ondan. Asla bulunamayacak bir oda yapacağım ben. Bu kazanları koyacağım iki tane. Suyu bir kazana alıp diğer kazana koyduğumuz zaman bir kapı daha açılacak. Ve böylelikle asıl gizli odamıza ulaşmış olacağız. Tabii birazcık yapması zor olabilir bunu. Şimdi öncelikle buraya ben minik bir oda yapacağım. Boyutu gayet güzel. Meşale alayım hemen. Bunun arkasına geçmem lazım. Ama şunu düşündüm bak şimdi. Bu kapıyı geri doğru çekebiliriz. Ama geri doğru çekmek birazcık zor olabilir bunu. Aşağı doğru yapsam iyi olur ama aşağıya olmaz. Aşağıda akvaryumumuz var. Bu köşe düz olmadığı için birazcık zor. Şöyle olsa köşe, hani şurada şöyle kapalı olsa şuradan kapıyı çekeceğim. Ama o yüzden onu da yapamıyoruz. Ya benim yapacağım sistem şurada mesela pistonlar olacak. Şurada daha doğrusu piston olacak. Şuradaki şeyi çekip buraya getirecek. Ama böyle giriş yapamıyoruz. Galiba buraya yapsam daha iyi olur. Buraya yaparım. Şuradan pistonlar şunları şu şekilde çeker. Tam gizli oda olmuş olur hatta. Mekan değişiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kazacağız. Hatta burası daha gizli, daha güzel olabilir burası. Şimdi benim düşüncemde pistonlar şu şekilde olacak. Dur pardon, nereye kırıyorum ben ya? Şurada olması lazım. Pistonlar burada olacak. Böyle. Bunlar çalıştığında mesela şöyle bir de test yapalım. Böyle oluyor çalıştığında. Burada bunlar olacak. Burada bunlar olacak. Bunlar çalışmayı bıraktığı zaman da kapı açılacak. 10 numara. Şimdi buradan upuzun bir yol yapmamız gerekiyor. Sanırım en iyisi yerin dibinden götürmek olur. Şöyle olabildiğince aşağı insek. Neredeyse tam getirmişiz be. Bir adım daha gitmemiz gerekiyor. Aynen burası iyi. Bu yol iyi. Buradan şu şekilde gelecek. Böyle geliyor. Kaç gidiyordu acaba ya? Redstone. Testini yapalım. Sen dur, buradan değil. Şuradan koysak seni. Bakalım ne kadar gideceksin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oo, bayağı gidiyorsun. Bayağı bas bayağı gidiyormuş bu be. Şuraya şundan koysak ama herhalde olur. Testini bir yapalım. Bak bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Bak şimdi, bak şimdi. Şu an açık. Şu an kapalı değil mi? Bak şimdi. Bam. Çevirdim ve açıldı işte bu. İşe yaradı. Burayı kapattım ve hiçbir şey kalmadı. Şöyle şöyle kapatayım ki gözükmesin. Tamamdır. 10 numara. Harbiden 10 numara oldu bu arada. Bunun şöyle olması gerekiyor. Ve bunu böyle yaptığımız zaman açılıyor. Süper. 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 Tamam, şimdi açık kalsın burası. Burayı şimdi modifiye edeceğiz. Sola doğru ilerleyemeyiz. O yüzden böyle gideceğiz. Böyle de gidemiyoruz. Gideriz böyle, dur. Taş ısıtayım hemen.
Tamamdır. Şimdi benim bu odayı güzel bir odaya çevirmem gerekiyor. Komple etrafını hangi renk odunu yapsam acaba? Elmas kazmam da bitmek üzere ya. Bayağı fakirlik yaşıyoruz bu. Fena. Meşeyle yapsak nasıl olur? Farklı renk olsun çünkü. Ki zaten bu odaya giriş olmayacak çok fazla. Yerleri de halıyla kaplayalım. Tamamdır. Şimdi burayı güzel bir odaya çevirmemiz gerekiyor. Ladin tahta iyi ki varmış birazcık. Çünkü şundan yapmak istiyorum. Şöyle 8 tane biraz fazla olmuş olabilir. Ama bunu kullanmak istiyorum masa şeklinde. Şu şekilde olsa mesela. Bunu tam olarak nasıl yapacağımdan emin değilim ama deneyeceğim. Nasıl işliyor bu bilmiyorum. Mesela şundan bir tane daha yaparsam. Ne lazım? Taş lazım. Taş var. Başka bir de bundan bir tane daha yapsam. Bana bir tane de su versen. Bak şimdi şöyle su koydum. Çalışıyor. Bak, aa, evet bak su koydum çalıştı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Peki buradayken çalışıyor mu? Burada bir blok var desek. Burada bir blok varken çalışıyor mu? Çalışıyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi oldu bu. Tamam. Bu da nereye açacak biliyor musunuz? Düşünelim. Tam buraya açabilir. Buradan da aşağı ineriz. Mesela bir tane crafting table ver bana. Bir tane fırın ver. Etrafa neler koyabiliriz? Havalı gözükecek şeyler. Her şeyi alalım. Havalı gözükebilecek her şeyi alalım. Tamam. Böyle etrafı dekor yapalım. İlginç bir şeyler oluşuyor burada. Buraya bir crafting table koysak. Tamam. Bunun altı açılacak. Bir de sandık alayım. Var mı sandığım? Yok. Yapalım. Şöyle bir tane minik bir sandık. Ta ikili sandık olsun. Şuraya koymak için. Çok güzel. Harbi çok iyi bu arada. Geldik buraya, minik bir oda var. Şu daha çok büyüyor mu? Bir tık daha. Yok, büyümüyor. Sen de böyle büyümüş ol. Sana da bir tane koyduk. Tamamdır. Çok iyi. Şimdi. Eyvah. Doğru, burası böyleydi değil mi? Şöyle yaparız. Bir yandan geçeriz. Çünkü zaten alt tarafı merdivenle iniş yapacağız şuradan. Şuradan merdivenle ineceğimizden dolayı burayı da kapatırız. Hiç kimse anlamaz bile. Bir tane daha. Bir tane daha indik. Buraya kadar iniş olsun. Bence çok iyi oldu. Şimdi bir yukarı çıkayım. Bunu kapat. Craft table'a en son koyarız. Aa, çıkamıyorum lan. Redstone şeysini yapalım da envanterim de çok doldu ya. Bir boşaltalım şuraya. Sanırım şu şekilde gönderirsek. Tamamdır. Şu anda her şeyin çalışıyor olması gerekiyor. Örnek. Şöyle minik bir örnek yapalım hemen. Heh, tamamdır. Şu anda bu böyle değil mi? Bam. Bam. Tekrardan. Gayet kolay. Gayet kolay. Hiçbir şey. Oğlum mükemmel olmadı mı? Geldik. Aa, ne kadar güzel bir gizli oda yapmış değil mi? Ya hayır. Yalan. Pat. Yeni oda. Süper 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 süper. Tamam, şimdi bu açık kalsın burası. Şimdi buraya inen bir merdiven yapalım. Tabi bu inişi yapamıyoruz. O yüzden bir tanesini kırmam gerekiyor. Sığmıyoruz. Şimdi ben buradaki her yere bir odun yapayım. Güzel gözüksün istiyorum çünkü. Evet, elmas kazmamız gerçekten kırılmak üzere. Ne kadar kaldı bunun acaba? Bir tuşla açıp bakabiliyorduk da bakmak istemiyorum. Tamir etmeyeceğim çünkü şey yok. Hani üzerinde hiçbir şey olmadığından dolayı tamir etmeyeceğim. Bu bölümde gidip yeni elmas kazacağız. Madene gideceğiz bu oda bittikten sonra. O zaman yeni bir elmas kazma yaparız. O zaman da 30 level oluruz büyük ihtimal. Aynen. 30 level oluruz büyük ihtimal, şey yaparız. Neydi onun adı? Basarız.
Hatta Vales'te olması lazım. Vales'ten gider basarız hemen. Şu an çalışıyor mu bu hala? O merdiveni oraya koyduktan sonra çalışıyor. Aynen, hiçbir sıkıntı yok. Evet, odunum bitti. Yetmedi. Hemen gidelim yeni odun alalım. Çift gizli odamızdan çıktık. Aa, kalmamış. Sıçtık. Daha fazla odun lazım. Dur odun toplayayım. Ne yapıyorsunuz? Yumurtladınız mı bol bol? Oh. Evet, kırdığımız ağacı da geri ektik. Şimdi de gidebiliriz. Tamamdır. Gizli odamız tamamlanmış bulunmakta. Ha, dur şu zemini yapmayı unuttum. Zemini de çevireyim. Tabi bu gizli odada ne saklayacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Çünkü daha değerli eşyalarımız yok. O yüzden ben buraya bir tane sandık koyuyorum. İçi şimdilik boş olsun. İçine hatta bir tane bundan koyacağım. Niye bilmiyorum, sormayın. Tamamdır, gizli odalarımız bitti. Hazır. Aldık bunu. Geri koyduk. Sonra buraya geldik. Seni şöyle birkaç kere çevirdik. Kapanmış olman gerekiyor. Eyvah. Eyvah, bir şeyi bozduk. Neyi bozduk? Burayı bozduk. Şurayı kapatmışız. Oha, bir şey diyeceğim. Ne oldu lan buraya? Ha, şurayı kapattık. Doğru. Tamamdır. Şu an çalışacak. Bir şeyleri yanlışlıkla kapatmışız. Bir şey diyeceğim, yine çalışmadı. Daha fazla şey mi kapattık acaba? Dur bir sonuna kadar gidelim bakalım ne yapmışız burada. Bir yerde hata yapmışız. Buradaki redstone kırılmış mesela. Tamam, şu anda çalışması gerekiyor mantıken. Burada minik bir sıkıntı var. Burası açık kalıyor. Şöyle yapalım. Buldum ne yapacağımı. Orada redstone şeyi birazcık çakıştığından dolayı tam olarak kapatamıyoruz. Ama şöyle yaparsam hiçbir şey çakışmaz. Ama burada ben sıkışmak istemiyorum. Yani şöyle yaptık. Üstüne de şunu kapattık. Hiçbir şey çakışmıyor. Buraya geldik. Hala çalışmıyor. Ha, burada şey yok ya. Tamam. Okey, tamam. Okey. Oldu. Tamam, şu anda kapalı mesela burası değil mi? Pat, açtık. Buraya girdik. Elimize bir tane kova aldık. Şuradaki suyu aldık. Buraya yerleştirdik. Burası açıldı. Sonra buraya girdik ve oyundaki en değerli eşyasına ulaştık. Sivri damla taşına. <laughs> Çok iyi. Tamam, şimdi her şeyi bir kapatalım. Tamam, bu böyle dursun, yamuk dursun. Tek seferde döndürdüğü zaman açılmasın diye. Şunlar da çok kötü gözüküyor. Bunları benim yer ayarlamam gerekiyor. Eski yerlerine koyayım hatta ben bunları şimdilik. Şurasına sıkıştıralım. Tamam, böyle bir fırın mekanizmamız yerimizde, mekanımızda bulunmaktadır. Şu envanterimizi bir boşaltmak istiyorum. Tamamdır, envanterimiz tertemiz. Bir tur daha girmek istiyorum oraya. Kovamızı aldık. Kovayı içeri koyarım da kovayı içeri koyarsam çok belli olur orada şey oldu. O yüzden kovayı girerken yanıma alacağım. Şöyle içeri girmek için ilk kapıyı açtık. Sonra buraya geldik. Suyu aldık. Yerleştirdik. Ve of, çok iyi ya. Oğlum gizli yerler yapmak çok mükemmel bu oyunda. Çok eğlenceli. Tamam, geri kapat. Kapalı kal, kapalı kal. Süper. Tamamdır. Şimdi maden yapmaya gideceğim ama ondan önce şurada ben bir şey yapmak istiyorum. Tohumlarımı alıp tekrardan ekmek istiyorum ve gidip tavuklarımı çiftleştirmek istiyorum. Bunların hepsi kocaman adam olmuş büyüyüp. Bol bol tohumumuz oldu. Oh, bir sürü buğday oldu. Bunlar pek işime yaramıyor ama kullanırız. Sadece tohumları için almıştım bunu. Yapmıştık bunu. Gideyim şimdi şu şeylere, tavuklara adam edelim ama ondan önce uyuyup bir de blok almam gerekiyor yanıma. Selam canım tavuklarım, ben geldim tekrardan. Sizi büyütmeye, çiftleştirmeye geldim. Bunları çiftleştirmek de aşırı zormuş. Yer yok. Heh, veremiyor muyum size şu anda? Aa, Okey. Şöyle yapalım. Şu anda veriyor olabilmem lazım. Aynen. Şöyle bol bol sizi bir çiftleştirelim. Çiftleştirebildiğimiz kadar. Niye veremiyorum lan daha fazla? Bu kadar mı? Daha fazla istemiyor musunuz? Alt tarafı 3-5 tane verdim lan. Tamam, siz bilirsiniz. Üzerinizi de kapattım. Direkt yumurta atarım içeriye ya. Birkaç tane daha yumurtam var. Onları da atarım içeriye. Daha fazla olur bunlar. Şimdi bir madene girmek istiyorum ama madeni birazcık daha farklı yapacağım. Çünkü madenlere girince bulamıyorsun. O yüzden dümdüz kazacağım. Elmas toplayana kadar bol bol. Ve bunun için yanıma birazcık taş aldım. Bu kadar demir aldım. Hatta hepsini versen bana. Bu kadar kömür aldım. Bir de odun artı çubuk yokmuş. Tamam, bu kadar şeyler yeter bana. Ama gitmeden önce hatta ben burada bir kazma yapayım. Şimdi kendime bir maden yeri yapacağım. Dümdüz atlayabileceğim bir yer yapmak istiyorum. Bu ne alaka burada bu? Bence şurayı kazarsam mükemmel bir yere ulaşacağımı düşünüyorum. Dümdüz altımı kazacağım. Bakalım ne olabilir ki? Ne olabilir? En kötü şey. <laughs> Çok şey olabilirmiş. Çok şey olabilirmiş. Patla. Bayağı bir şey olabilirmiş. Bayağı hem de. Hiç sorun değil. Buradan sonra birazcık stresli oldum. O yüzden dümdüz kazmayacağım altımı. Uuu, mineshaft bulduk ama ihtiyacım yok. Ben dümdüz kazacağım. İçimden bir ses burada lav var diyor. Tamamdır. 8'e kadar geldik. Buradan sonra başlayalım kazmaya. Mesela bu tarafa doğru başlıyorum ben. Evet. İlk lavı bulduk. Sola doğru gidelim. Her yerde lav varmış be, dur. Dümdüz gideyim ya. Burada lav var gibi. Burada birisi kazmış galiba. Evet, birisinin kazısı var burada. Kimin acaba? O zaman dip dibe gitmeyelim. Oha, zümrüt kaynıyor buralar bu arada. Hop, ilk elması sonunda bulduk. Başka yok değil mi? Var var. Bir elmas kazmadan yapabiliyoruz. Oğlum çok fazla zümrüt var. Eskiden bu kadar zümrüt yoktu. 9 tane tek tek zümrüt bulduk harbiden. Hop tamam. Bakırın yanında elmas bulduk. Güzelmiş. Bayağı büyük bir elmas şeysiymiş bu da be. Güzel. Oo ne güzel ne güzel. Bol bol elmas buluyoruz harbiden. Güzel yere denk geldik. Kaç blok kazdık? Bilmiyorum. Birkaç yüz blok kazmış olabiliriz. Tam emin değilim ne tarafa doğru kazdığımız. O yüzden %100 bilmiyorum. Eve doğru da kazıyor olabiliriz şu anda. Şöyle bir 20 elmas olduğu zaman ben topuklarım ya. 20 elmas yeter. Şöyle her şeyi rahatlıkla bir elması çevirelim. Üstüne bir de elmas artsın. Eyvah. Yanından geçelim. Yanından da geçemiyoruz. Neresinden geçeceğiz bunun? Üstünden geçelim. Ya bunun neresinden geçeceğiz biz? Daha da üstünden. Burada gizli mizli bir elmas yok mudur ya? Oo, tüm kazmalarım bitti. Kaç? 5 tane kazma falan harcadık. Demir kazma. Bir tane elmas yapalım. Aa, burada bayağıdır hiçbir şey bulamıyorum ya. 2 demir kazmadır ve elmas kazmayı da yaptım. Bayağıdır kazıyorum. Hiçbir şey yok. Farklı yere gideceğim. Geldiğimiz yoldan geri dönelim. Çünkü yok, gerçekten hiçbir şey yok. Oha, şuradan gelmişim. Yola bak be. Upuzun bir yol harbiden. Bir şey diyeceğim. Bence burada elmas var. Bak şimdi. Kazdım burayı ve elmas çıktı, izle. Kaçtayız? 8'deyiz. Tam elmas yeri. Yokmuş. <laughs> Acaba nereden girdim tam olarak ya? Ha buralar tamam, hatırladım buraları galiba. Ha sağ mı sol mu? Dur şurada ışık var. Geldim mi yoksa? Burada niye ışık var? Heh buradan geldim, tamam. Dümdüz böyle şimdilik blok koyacağım altıma. Çıkacağım çünkü bulamadım.
Daha fazla. Kaç tane elmas bulduk? 13. 13 mü? Aynen, 13 elmas bulmuşuz. Buraya daha sonra iniş çıkış bir asansörümsü gibi bir şey yapacağız. Böyle suyla falan. Şimdi uğraşamam. Kaç elmasımız oldu? 14 elmasımız oldu. Üzerimizdekileri bir atalım. Çok fazla zümrüt çıktı ama. Baksana 11 zümrüt. Şimdi kendimize bir tane balta, bir tane kürek yapalım. Şunlardan kurtulalım artık. Full elmas olma vaktimiz geldi bence. Süper. Her şeyimiz elmas. 10 tane daha elmasımız var. 30 level olmamız gerekiyor. Bir saniye, bir saniye buldum. Vales'in XP farmı var. Vales'in XP farmında eğer hazırda varsa XP'si hemen 30 level olabiliriz. Hatta bir saniye yanıma lapis de alacağım. Çünkü güvendim bir anda sanki şey olacakmış gibi. 30 olacakmışım gibi bir hissiyatım var. Vales'in XP farmını kullanma karşılığında Vales'e tapişmiş tavuk veririz bol bol. Al Vales bir tane de tohum. XP farmını nereye yaptı acaba? Onu bilmiyorum. Bulmamız lazım. Aha, burası mı? Bu nasıl bir şey lan? Giriş. Dur böyle ineyim. Ölmek istemiyorum. Oo, çalışıyor, bir şeyler çalışıyor. Bunları kullanarak geri çıkarız. Ohoho! Bir sürü elmas. Ama kırmayayım. Vardır onun bir bildiği. Peki. Burada niye sandık var? Ha, sanırım şu an çalışmıyor. Nasıl çalıştığına dair hiçbir fikrim yok bu arada. Tamam, anladım. Şu anda birikmişti olmadığından. Bu ne lan böyle? Dur yardım edeyim bari. Ah, sandığı koydum oraya. Bu ne yapıyor? Bilmiyorum, çok garip. Oha, yeşil boya kaynıyor. Bir şey oldu. Bir anda 44 level oldum. Oha, birikmiş sanırım orada. Bunu alırsam kaç level olacağım? Hiçbir şey olmadı. Çok garip bir şey oldu az önce arkadaşlar. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Burada az önce bir tane şey vardı, yok oldu. Ben 44 level oldum ama. Teşekkürler Vales, adamsın. Bye bye. Merhaba reis. Free XP bas, level basacağız şimdi. Ne veriyorsun bize? Kırmazlık 3 ne kardeşim ya? Kırmazlık 3 ne be? Bir tane zırhımıza basalım bakalım. Kırmazlık 3 mü? Her şey niye? Koruma 3. Aynen. Koruma ver bakayım. Ne verdi? Derin koşucu bir şey verdi. Şimdi bir kırmızı ipeksi dokunuş geldi şimdi de. İpeksi dokunuş işimize yarar mı acaba şu anda? Sanmıyorum ya. O koruma 3 güzel. Kırmazlık 3 bastım. Verimlilik 4, kırmazlık 3. Tamam işte bu olur. İşte bu olur. Bu olur. Buna sıkıntı yok. Sen verimlilik 4 kırmaz. Ne oluyor lan? Aa, ölüyorum lan. Harbi ölüyordum. Üzerimde zırh yoktu. Tehlikeli bir yer. Tehlikeli yer. Ölüyorduk. Tamam. Bir kazma daha yapmak istiyorum aslında. Bir kazma daha yapayım, ona da basayım bir şey. Bakalım ne verecek. İlerleyen bölümlerde bir tane otomatik balık farmı yapalım. Çünkü otomatik balık farmıyla kitap elde edeceğiz. O kitaplarla direkt istediğimiz büyüyü basabiliriz. O kitaplar lazım bize. Servet falan lazım. Oha, ben gidiyorum ya. Ama verimlilik 4 ve kırılmazlık 3 olan bir kazmamız oldu. Bu çok iyi oldu. Bunu tamir ederiz artık. Vurma lan götümden. Bir tane daha kazma yapayım. Bakalım bu diğer kazma ne verecek? Ona göre olmadı birleştiririz. Teşekkürler Vales yeşil boya ve XP farmı için. Dur bir uyuyayım ya. Derin koşucu ne yapıyordu? Dur onu test edeceğim. Suda buz mu, suyu buz mu yapıyordu acaba? Hatırlamıyorum çünkü. Bir tüy düşüşü gelseydi daha iyi olurdu ya. Olsun tamam, sen kırılmazlık 3. Servet lazım ya. Basayım. Saat Kırmızı güç verdi dümdüz. Dümdüz kırmızı güç, ne yapayım ben? Şu ikisini birleştirirsek yine kırmızı 3, kırmızı 3'ten fazla bir şey yoktu değil mi? Yok. Bu çok kötü oldu ya. Aşırı kötü kazma oldu. Dümdüz kırmızı güç verdi sadece. Yapacak bir şey yok, gidelim. İyi ya, iyi. Bugün bayağı bir gelişme kat ettik arkadaşlar. Bayağı geride kalmıştık. Şimdi biz de herkese yetiştik denilebilir. Bu arada bir tane elmas kazmamız var fazladan. Yine de işimizi görür her türlü. Son kez dur dur, bunu bir daha yapmak istiyorum. Hop, buraya geldik. Dur dur dur. Su kovası. Gel gel. Aldım koydum. Açıldı. İşte bu. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Ve burada bir tane de sivri damla taşımız var. Harika. Sizce nasıl oldu? Bu gizli odamız, her şey falan filan. Bence gayet güzel oldu. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. İlginç bir şeyler denedik bu videoda. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.